Acı bir günümüz. Milletçe e, gerçekten hepimizin başı sağ olsun. E, Kahramanmaraş ili merkezli olan de, e, depremde e, ciddi can kayıplarımız var. Bunu hep beraber takip ediyoruz. Tabii deprem e, ülkemizin bir gerçeği ve milletimizin yardımlaşma duygularını e, gerçekten en üst seviyeye çıkaran bir e, durum. Gerçekten zor bir e, süreç. Allah e, hepimize, Türk milletine sabır versin. Gerçekten zor bir süreç geçir, e, geçiyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biraz daha geri gidelim. Goli geniş oluyor. Goli geniş. Efendim? Orada biraz...